Herkese selamlar dostlarım. Bu içeriğimizde saydam bir tema oluşturacağız Windows 11 24H2 versiyonuna. Diğer versiyonlarda çalışır mı hiç denemedim ama büyük bir ihtimalle, yani %80'lik bir ihtimalle çalışacaktır. Bu videodaki amacım sadece Linux kişiselleştiriliyor değil, Windows 11'de kişiselleştiriliyor. Fakat bunlar gibi üçüncü parti yazılım ve dosyalar ile. Tabi bunlara güvenip güvenmemek sizlere bağlı. Şimdi isterseniz bir yedek alarak kuruluma başlayalım temamıza. Ben %20'lik bir alanıma geri yükleme noktası oluşturacağım. Bu şekilde bir yedek alabilirsiniz. Fakat size tavsiyem bu şekilde yazmanız. Bu şekilde geri yükleme noktamız, yani yedeğimiz asla silinmeyecek. Uzun bir süre böyle durabilir. Boşluk ve Türkçe harfleri sildik. Onlar yerine Ö yerine O kullandım mesela. Oluştur dediğimizde bu biraz kısa sürecek. Bu arada sesimde bazı cızırtılar ve benzeri olabilir. Bunun nedeni OBS henüz ayarlamadım. Mikrofon ayarlarımı henüz yapmadım ve 3 aydan beri video atmadım. Atmamın belli sebepleri de video çıkartacak zamanımın olmamasıydı. Geri yükleme noktamız başarıyla oluşturuldu. Tamam deyip çıkabiliriz. Şimdi Ultra X Tema Patcher kuralım. Bazı İngilizce kavramları okuyamayabilirim. Kurulum basit. Kurulum bitti. Ben bilgisayarın yeniden başlatılmasını istemiyorum. Henüz bitmedi temamız. WinRAR'dan klasör olarak çıkartalım Complete Translate temamızı. Klasörümüze girelim. Klasörümüze girelim. 7 TSP'ye girelim. F2 tuşuna basarak yeniden adlandıralım ve Remove'yi silelim. Zaten sil. Bu arada bunları yaparken dosyalar silinebilir bu dosyalar. Nedeni ise Windows'taki ikon paketi ve benzeri temaları değiştirdiğimiz için. Defender'ınızı gerçek zamanlı korumayı kapatın. Şimdi geri çıkalım. Windows 11'deki bu temaları CTRL-C yaparak kopyalayalım ve ardından Win tuşu artı R tuşu artı dediğim, yani Win ile R tuşuna basılı tutalım, çalıştıra başlatalım. Buradaki yolu izleyerek isterseniz böyle yazın, isterseniz C diski, Windows klasörü, Resources klasörü ve Temas klasörüne giriş yapalım. Ve ardından buraya yapıştıralım. Bunu tüm geçerli öğeler için yap diyelim. Ve ardından buraya geliyor. Burayla pek bir işimiz kalmadı. Bunu kapatabiliriz. Ve ardından kişiselleştire tıklayalım. Temalar kısmına gelelim. Ve ardından Dark tema ve White temamız burada. Ben Dark temayı kullanacağım. Ve ardından bunu kapatabilirim. Şimdi sıradaki işlemimiz 7 TSP GUI 201.9. Her neyse işte bunu klasörden çıkartalım. RAR'dan çıkartalım pardon. Ve ardından bu EE yazıyor değil mi? F2 tuşuna basıyoruz ve EE'yi exe yapıyoruz. Bunu yönetici olarak çalıştırıyoruz. Burada ne yapacağınız yazıyordur büyük ihtimal. Ben okumayacağım. Yapacağımız şey burada 7 TSP diye bir şey yazıyor. Zaten anlamışsınızdır. Burada da 7 TSP yazıyor. Bu uygulama olan 7 TSP. Bu da klasör, yani pardon, zip şeklinde olan TSP. Yani ikon paketimizin bulunduğu yer diyebiliriz veya temamız. Ben bunu 6 sene önce yaptığım için pek hatırlamadım. O yüzden not aldım. Yaparken böyle size gösterdim. Dosyalar bana ait değil. Aklınızda bulunsun. Direkt şey yapabilirsiniz. Burayı kopyalayıp yapıştırabilirsiniz.
Bunu seçtik. Start Patching diyoruz. Bu işlem biraz uzun sürebilir. Buradaki DLL dosyalarını değiştiriyor çünkü. Evet, şu anda bitti. Bize yeniden başlatılsın mı diyor. Biz hayır diyeceğiz. Ve buradan bunu kapatabiliriz. Şu an yeniden başlatmadığımız için dosyalar bu şekilde. Yeniden başlattığımız vakit düzelecektir. Şimdi Start All'ı kuracağız. Özellikler dediğimizde burası açılıyor. Burayı kapatıyoruz. Burayı kapatıyoruz. Bu işlem 2 GB RAM olan bilgisayarlar için değildir. En az 8 GB ile 4 GB arası bir RAM'iniz olması gerekiyor. Bilgisayarı yeniden başlatmam gerekiyor. Bundan ötürü videoyu dondurup geleceğim. Evet arkadaşlar, şu an kuruldu ikon paketimiz. Bu yüzden bunu tıklıyoruz. Start All da kuruldu gördüğünüz gibi. Bir geri dönüşüm kutusunu açalım. Az önceki kasma nedeninin ne olduğunu söylemem gerekirse ikon paketini kurduğu için eski ikon paketi çalışmıyor. O yüzden siyah gözüküyordu bu ikonlar ve buradaki ikonların ne olduğu belirsiz olduğu için, yani eski temadakileri gördüğü için, yani açık kalan onlar olduğu için diğer yeni gelenlerde açık değildi, aktif değildi daha doğrusu. O yüzden. Normalde bunlar da değişiyor ama anahtar sembolü olduğu için bunlar değişmemiş. Yapacak bir şey yok. RLS X64, Reels X64 desek daha doğru olur. WinRAR'dan çıkartalım. Gördüğünüz gibi şey de değişmiş. Readme klasörünü okuyabilirsiniz veya benim adımlarımı takip edebilirsiniz. Burayı kopyalayacağız. Direkt biz bunu kopyalayalım. Bu bilgisayarlar C. Buraya yapıştıralım. CTRL ve faremizin yuvarlak bir tuşu var. Tuştan kastım yukarı aşağı yapabildiğiniz şey var ya. Ona tıklayın. Böyle yapın. Yenileyelim burayı. Şimdi register'e sağ tıklayalım. Açalım yani. Yönetici olarak çalıştır diyelim. Yine de çalıştır diyelim. Evet. Gördüğünüz gibi arka saydamlaştı. Bunu en iyi nasıl anlayabiliriz? Arka plan değiştirerek. Mesela bu güzel güzel yani. Gördüğünüz gibi saydam. Bunu nasıl arttırabilirsiniz? Az önceki klasöre gelelim. Config dosyasını düzenle diyelim. Ve not defteriyle açılıyor. Sizde başka bir uygulama varsa düzenlemek için yapabilirsiniz. Bunu mesela 0 yapalım. Bunu 0 yaptık. CTRL-S'yi yapıyoruz. Kapatıyoruz. Kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi daha etkili oldu. Daha güzel oldu. Buraya bastığımızda böyle olmasına bakmayın. Dark tema kullandığımız için böyle. Bence hiçbir sorun yok. Güzel bir tema. İkon paketi de güzel. Kullanmak isterseniz bu temayı kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğendi tuşuna basarsanız algoritmada en üste çıkabiliriz. Abone olmak istiyorsanız abone olun. Yorum yapmak istiyorsanız tema ile ilgili yorum yapabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.